Koyu kırmızı rengi ve silindirik meyve yapısıyla göz alıcı, kolay yetiştirilebilir olmasıyla üretici dostu. San Marzano tipi sanayi domatesinde yepyeni bir soluk. İşte karşınızda Seminis'in yeni yıldızı Eventus. Eventus'u yakından görmek için Bursa Karacabey'e doğru yola çıkıyoruz. Önce İbrahim Bey'in tarlasına konuk olacağız. İbrahim Bey bölgede Eventus'u ilk dikenlerden. Merhabalar İbrahim Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, İbrahim Tosun ben. Bursa Karacabey Beylik Mahallesi'nde ikamet ediyorum. 40 dekar alanda domates üretimi yapıyorum bu sene için.
Eventus'la nasıl tanıştınız? İlk gözlemleriniz nelerdir?
Eventus'u bu sene ilk defa deniyorum tarlamda. Bizim bölgemizde çeltik üretimi fazla olduğundan dolayı çeltiğe salınan bir ilaç bizim domateslerimizde yaprak kıvırcığı dediğimiz bir zarara yol açıyor. Bu bize çok ton kaybı yaratıyor. Biz bunu araştırırken Eventus'un buna daha dayanıklı olduğunu duyduk ve şu anki durumdan çok memnunum. Biz çiftçiler tarlaya domatesi ektiğimizde renk ve gidişatına çok önem veririz. Yani verdiğimiz gübreyi alıyor mu, almıyor mu, renk canlılığına çok dikkat ederiz. Verdiğimiz gübreleri hiç inkar etmedi domates. Mükemmel bir meyve tutumu yakaladık. Çok güzel bir çiçek tutumu vardı. Tonaj olarak da şu an düşündüğümüzün daha üzerine çıkacak. Buna inanıyoruz.
Peki Eventus pazarlama aşamasında nasıl?
San Marzano çeşidi olması, homojen büyümesi, aynı anda kızarması pazarlama yaparken büyük bir kolaylık sağlıyor.
San Marzano çeşidi olmasına değindiniz. Peki hangi özellikleriyle diğer San Marzano çeşitlerinden ayrılıyor?
Eventus'u ayıran özellikler bitki gelişim evresi. Çok güzel, homojen bir şekilde büyüyor. Bizim belirlediğimiz seviyelerle gittiğini düşünüyoruz biz daha çok. Meyve tutumu çok güzel, çiçeklerimiz çok güzel, çiçeklerimizi yakmadan devam edebiliyoruz.
Görünen o ki oldukça memnunsunuz. Çevrenizdeki diğer üreticilerin tepkileri nasıl oldu?
Bu kıvırcığın az olması, verimin gayet ileri seviyeye gitmesi, gövde yapısının çok güzel gelişmesi, hiç kıvrılmadan geldi bu zamana kadar. Duyan yan köylerden, kendi köyümden herkesin gelip domates dolaşmasına sebep oldu. Her gelen de üründen çok memnun oldu, çok beğendiler ve seneye kendi arazilerinde ekmeyi düşünüyorlar. Bütün üreticilerimize Eventus çeşidini öneriyorum.
İbrahim Bey'e bu güzel sohbet için teşekkür ediyoruz. Şimdi Bursa Karacabey'de bir başka üreticimize konuk olacağız. Eventus'u bir de Tarık Bey'den dinlemek için soluğu Beylik Mahallesi'nde alıyoruz. Tarık Bey selamlar, sizi tanımak isteriz.
Bursa Karacabey Beylik Mahallesi'nde yaşamaktayız. Ortalama olarak 100-150 dönümlük bir arazide domates, biber, mısır, karpuz çeşitlerini ekiyoruz.
Tarlanıza Eventus dikmeye nasıl karar verdiniz?
Eventus'u bu sene ilk defa biz kendi tarlamızda deniyoruz. Ondan önceki senelerde diğer çiftçilerden, arkadaşlarımızdan duymuştuk Eventus'u biz. Bu sene de kendi tarlamızda ektik, denedik ve çok memnun kaldık.
Peki Eventus'un öne çıkan özelliklerini sorsak?
Bitki örtüsü olarak bütün meyvelerini saklayacak şekilde dallanması gayet iyiydi. Çok iyi bir çiçek açtı.
Ve çiçeklerin hepsini iyi şekilde yakaladı. Günümüz şartlarında sıcaklardan dolayı çiçek yakma olayını Eventus'ta çok yaşamadık.
Eventus pazarlama aşamasında size ne gibi kolaylıklar sağlıyor?
San Marzano tip domates olduğu için biz bunu daha kolay pazarlayabiliyoruz. Aynı şekilde bitki meyvesini düzgün örttüğü için pişmiyor. Pişmeyince de her yerde alıcısını rahat bir şekilde bulabiliyoruz.
Birçok San Marzano tipi domates çeşidi arasından neden Eventus diye sorsak?
İlk olarak bitki gelişimi diğer San Marzano çeşit domateslere göre daha iyi oldu. Meyve tutumu olarak, meyvenin iriliği olarak, verim olarak bu bizim için çok daha iyi oldu. Saydığımız bu özellikler sayesinde diğer San Marzano çeşit domateslere göre daha iyi olduğunu bu sene gözlemledik.
Tarlanız harika gözüküyor. Çevrenizdeki üreticilerin tepkileri nasıl?
Bizim burada aşırı derecede bir yapraklarda kıvırcıklanma oluyor. Bunun da sebebi çeltikte kullanılan ilaçlar. Eventus çeşidi diğer çeşit domateslere göre daha toleranslı. Çeşidin ne olduğunu soruyorlar ve seneye ekmek istediklerini söylüyorlar.
Çok teşekkürler Tarık Bey. Eventus'u sizden dinlemek büyük bir zevkti. Şimdi son durağımıza doğru yola çıkacağız. Ancak size hatırlatmak istediğimiz bir şey var. Siz de Eventus hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtebilir, merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Ve işte son durağımız olan Tonguç Tarım'a geldik. Tonguç Tarım'da bizi Sezer Bey karşılıyor. Sezer Bey merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Bursa Karacabey'de Celal Tonguç Tarım'da 5 yıldır ziraat mühendisi olarak çalışmaktayım. Bayi olarak kendi tarımsal üretimimiz 2500-3000 dekarda domates, biber, mısır, buğday gibi ürünlerde faaliyet gösteriyoruz. 15-20 bin dekar kadar bir arazide işte domates, biber, mısır, buğday, çeltik gibi ürünlerde ilaçlama programları, gübreleme programları faaliyetlerimiz oluyor.
Bize Eventus'la tanışma hikayenizi kısaca anlatır mısınız?
Geçen yıl arazi kontrollerimizde bir müstahsilimizde gördük. Bitki gelişimi ve verim potansiyelinin yüksek olduğunu fark ettik. Bu yılda kendi arazilerimizde ve müstahsillerimizde Eventus çeşidini tercih ettik. Şu an gelişim ve gidişatı da gayet iyi.
Peki bir bayi olarak Eventus'u tercih etme nedenlerinizi sorsak?
İyi bir gelişim, güçlü bir bitki yapısı, hastalığa karşı dayanımının yüksek olması, arazi koşullarında olgunluk süresinin geçtikten sonra da biraz bekleme süresi, suya karşı olan toleransı en önemli özellikler. Eventus bu beklentilerimizin hepsini karşılıyor.
Sizce Eventus rakiplerinden hangi özellikleriyle ayrılıyor?
Yani bölgemizde çeltik üretim alanı gittikçe artış göstermekte ve çeltikte kullanılan herbisitlerin sulama suyuna karışmasıyla birlikte domateslerde kıvırcık yaptığına şahit oluyoruz. Ve bu kıvırcık ağır derecede verim kaybına ve bitkinin çökmesine sebep oluyor. Bu yıl bir arazimizde rakip çeşit ve Eventus'u yan yana görme fırsatımız oldu. Eventus'un çok daha az etkilendiğini Rakip çeşidin daha fazla etkilendiğini görmüş olduk. Bitki gelişimi, çiçeklenmesinin güzel olması, verim potansiyelinin yüksek olması dışında kıvırcık sorunundan daha az etkilenmesi Eventus'u ön plana çıkartıyor.
Eventus'un yarattığı fark ortada. Peki sanayi domatesi piyasasında nasıl bir ses getirecek?
Eventus tüm bu özellikleriyle bizler ve üreticilerden tam not aldı. Sanayi tipi domates piyasasında çok ses getirmeye devam edecektir. Yeni yıldızımız, hoş geldin.
Sağ olun Sezer Bey. Eventus'u işinin ehli insanlardan dinledik. Bölgedeki üreticilere sağladığı avantajlar ortada. Muhteşem rengi ve San Marzano tipi olması da onu eşsiz kılıyor. Sanayi tipi domates piyasasında parlayan bu yeni yıldızın ışık saçmaya devam edeceği besbelli. Videomuzu kapatmadan son bir hatırlatma. Siz de Seminis'in yeni yıldızı Eventus hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtebilir, merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Yeni Yıldızların bir sonraki bölümünde görüşmek üzere, hoşça kalın.